Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Bugün sizlere bu oyundan bahsedeceğim. Neden bu oyun diye soracak olursanız yıllardır oynadığım en iyi oyunlar listesinde kendisi ve sizlere bu oyunla ilgili anlatmak istediğim çok şey var. Detroit Become Human, Quantic Dream tarafından geliştirilen, seçimlerinize göre hikayesi interaktif olarak ilerleyen fütüristik temalı bir oyundur. Oyunun yönetmen koltuğunda diğer Quantic Dream oyunlarında olduğu gibi David Cage oturmaktadır. Her ne kadar yaptığı çoğu işi genel olarak beğensem de son oyun olan Detroit'i diğer oyunlarına nazaran çok daha beğendim. Hatta beğenmek az kalır, muazzam, harika bir oyundur kendisi. Oyunu size baştan aşağı her noktasına değinmeye çalışarak anlatmaya çalışacağım. Spoiler olmayacak, merak etmeyin. En azından videonun bir kısmına kadar, oraya geldiğimde ise haberiniz olacaktır. Aynı zamanda oyunda anlatılmak istenen insan insan yapan şey, yaşam aslında nedir felsefesine de değineceğiz. Hazır mısınız? O halde başlayalım. Oyunun konusuyla başlayacak olursak, gelecekte teknolojinin gelişmesiyle beraber yapay zekanın artık aklımızın almayacağı derecelere kadar gelmesi, bunun yanında bir takım buluş ve teknolojik keşiflerle birlikte Android dediğimiz insana tıpatıp benzeyen robotların ortaya çıkması artık kaçınılmaz olur. İnsanlık uğraşmak istemedikleri ayak işlerini androidler yaptırmaya başlar. Bununla birlikte işsizlik rekor seviyelere ulaşır. Çünkü androidler inşaat sektöründen tutun, kasiyerlik, temizlikçilik, güvenlik, bahçıvanlık gibi birçok mesleği sorunsuzca yapabiliyor. Hem yemeğe ihtiyacı yok, hem yorulmuyor, hem de şikayet etmiyor. Bir iş yeriniz olsa insanları mı işe alırdınız yoksa Android mi satın alırdınız? Bu sebepten ötürü günümüzde türlü türlü çeşitlerin olması gibi iki bin otuz sekizde de Android karşıtları kendini gösterir. Öte yandan tüm Androidler her ne kadar insan gibi gözüküp insanlar gibi çalışsalar da herkesin onlara tamamen bir plastik parçası gibi davranması ırkçılığın daha modern halini ortaya çıkarır. Bu olayların en yoğun yaşandığı yerlerden biri olan Detroit'te ise işler artık çığırından çıkmaya doğru gider. Çünkü androidler sadece fiziksel ve zeka kapasitesi olarak değil, duygusal yönleriyle de insanlara benzemeye başlarlar. Kendini insan gibi hisseden androidler ortaya çıkarsa sizce neler olur? Artık kendi kararlarını vermek isteyen, kendini ayrı bir birey olarak gören bilinç sahibi robotlar. Nasıl? İlginizi çekmeye başladı mı? O halde izlemeye devam edin. Daha bunun geldiği yerde çok var. Oyuna baktığınızda gözünüze ilk çarpan şey grafikleri olacaktır. Motion Capture teknolojisiyle gerçek aktörler kullanılarak her mimiğin en ince detaylarına kadar işlenmesi sayesinde gerçeğe çok yakın oyun içi sinematikler elde edilebilmiş. Işıklandırmalar, gölgeler ve karakterlerinki başta olmak üzere doku detayları size resmen kamerayla çekilmiş bir filmi izlenmiş edasına kaptırabiliyor. iki bin on sekizde çıkış yapan oyunumuzun o yıla kadar yapılabilecek en iyi grafikleri sunduğunu söylesek yanlış olmaz. Oyunda özellikle aksiyon sahnelerinde Quick Time Event dediğimiz saniyelik çıkan tuşlara basma olayı bulunmakta. Kimisi bu mekaniği basit ve gereksiz bulurken benim ve birçok oyuncunun fikrini soracak olursanız oyundaki aksiyonun içine girmeniz için gereken ana faktörlerden birisi.
Sadece film izlermiş gibi değil de sizin nabzınızı her an tutup oyunda yaşanan her gerilim ve aksiyonu iliklerinize kadar hissetmenize yardımcı olmak için yapılmış bir mekanik. Kendiniz oyunu oynadıysanız eminim birçoğunuz bana hak verecektir. Oyundaki seçim yapma sistemi ise hiç öyle sıradan bir şey değil. Birçok seçimli oyunun aksine bu oyuna yaptığınız hemen hemen her şeyin, karakterlerle aranızda kurduğunuz her kötü ve iyi ilişkinin sonrasında bir sonucu olabiliyor. Tabii ki de seçtiğiniz her seçim oyunu kökten değiştirmeyecek. Gerçek yaşadığımız şu dünyada onlarca basit seçimler yapıyoruz gün içinde. Çoğusu bizi ve çevremizi etkilemeyecek kadar küçük şeyler. Bu oyunda da sonucu olacak ve olmayacak onlarca seçim yapmanız gerekecek. Fakat tıpkı gerçek hayatımızda olduğu gibi her zaman neyin ne kadar önemli ve sonuç getirici olduğunu bilemeyiz. Oyunun ise bu hissiyat sayesinde sizi gerçekten karar verdirmeye zorlaması apayrı bir derinlik katmakta hikayemize. Koltuğunuzda oturup sadece karşınızdaki ekrana baktığınız film ve dizilerden bu noktada ayrılıyor Detroit Become Human. Hikayedeki kilit faktör sizsiniz. Karakterleriniz sizin önsezilerinizle ve kararlarınızla yönlenecek. Daha acımasız veya daha şefkatli, daha duygusal ya da daha akılcı. Karakterlerinizin kaderi sizlerin elinde. Hikayeye biraz da olsa değinecek olursak eğer, üç ayrı karakterimiz bulunmakta. Üçü de android ve her biri ayrı bir hayata dahil oluyor. Kara, eşi tarafından terk edilmiş ve bir kızıyla kalmış hayırsız münasebetsiz bir adamın evinde kendini temizlikçi olarak buluyor. Öte yandan Marcus, zengin bir ressamın evinde ona bakıcılık yaparken Connor ise şehrin polis departmanıyla çalışmak üzere görevlendirilmiş bir dedektif olarak hikayesine başlıyor. Kendisi benim favori karakterimdir. Sebebi ise
My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
oynamaya ilk başladığımızda Connor'ı kontrol ediyoruz. Kendisinden bir kız çocuğunu rehin alan android'den kızı kurtarması istenir. Siz bu esnada etraftaki delilleri toplayıp olayların yaşandığı evde neler olduğunu anladıktan sonra aykırı olan androidle yüzleşip doğru kararları vererek onu ikna etmeye çalışıp rehineyi kurtarmanız gerekiyor. Şehirde artık kendi bilincini kazanıp sahibinin sözünü dinlemeyen aykırı androidlerin ortaya çıkması tabii ki de büyük bir şoka sebep olur. Bunun üzerine insanlar bu aykırıları yakalayıp onları incelemek için kolları sıvıyor. Bundan sonrasında hikayenin geri kalanına değinmek istiyorum. Her ne kadar hikayenin kritik yerlerini açıklamayacak olsam bile oyunu daha önceden oynamadıysanız ve spoiler yemek istemiyorsanız hemen şu altta çıkan dakikaya atlayın. Evet, hikayenin sürprizini bozmak istemeyen arkadaşlarımız gittiğine göre başlayabiliriz. Az önce de söylediğim gibi insanlar aykırıları yakalamak için uğraşsa da aykırılar gittikçe çoğalmaya ve kendi aralarına birlik olmaya başlar. Bunun etkilerini oyundaki ilk cinayet vakamız olan bu bölümde görmeye başlıyoruz. Connor önce birlikte çalışması gereken Teğmen Hank Anderson'ı bulup olay yerine gider. Oyunun en önemli ilişkilerinden birisi ise Hank ve Connor ikilisidir. Onun huysuz davranışlarına karşılık olarak siz de bir pislik gibi davranabiliyorsunuz ya da benim gibi onunla iyi geçinebilirsiniz. Olay yerine vardıklarında bir androidin sahibini vahşice öldürüp, yani tam olarak yirmi sekiz bıçak darbesiyle evden kaçtığını öğreniyoruz. Daha sonra kanıtları ve ipuçlarını bulduğumuzda aslında Android'in kaçmadığını, tavan arasına saklandığını keşfediyoruz. Connor ise onu yakalayıp neden bunu yaptığını anlamak için sonraki bölümlerde sorgulamayı deniyor. Bu sırada Kara, Todd tarafından mağazadan alınıyor. Kara, Todd'un evinde temizlik işleri yaptığı sırada Todd'un uyuşturucu aldığını ve kızı Alice'e şiddet uyguladığını görür. Kara artık bu gördüğü şeylerin olmaması gerektiğini, içine birkaç kıvılcımın oluştuğunu hisseder. Marcus ise sahibi Carl Manfred'in verdiği boya siparişini almak üzere şehir merkezine gider. O sırada android karşıtlarına denk gelir ve şiddete maruz kalır. Neyse ki olay yerine polis gelir ve android karşıtlarını uzaklaştırır. Marcus bu olaydan sonra haksızlığa uğradığını hissetmeye başlasa da henüz biz oyuncular bunu fark etmiyoruz. Carl'ın bir oğlu var ve ne yazık ki çoğumuzun kullandığı hayırlı evlat profiline hiç de uymuyor. Uyuşturucu bağımlılığının yanında herhangi bir işi de olmadığı için babasından istediği paraların ardı arkası kesilmiyor. Aldığı paraları çoğunlukla uyuşturucuya harcaması yüzünden artık Carl oğluna para vermeyi reddeder. Ama oğlu Leo yine de vazgeçmeyip onlar evde değilken Carl'ın stüdyosuna girip resimlerini çalmaya çalışır. Bu sırada yakalanan Leo kendini Marcus'un karşısında bulur. Marcus ondan her ne kadar darbe yese de Carl'ın ona verdiği kendini savunma emri yüzünden karşılık vermez. Ama artık bardağa taşıran son damlanın ardından Marcus kendi kararını vermesi gerektiğini fark eder. Kara ise bir gece Todd'un dengesizliklerine ve kızı Alice'e uyguladığı şiddete daha fazla dayanamayıp her ne kadar sahibi ona olduğu yerde kalmasını söylese de artık kendi kararlarını vermek ister ve Alice'i korumak için elinden geleni yapar. Eğer ki başarılı olursanız Alice'le beraber evden kaçar ve ikisi birlikte sokaklarda düşe kalka yaşamaya başlar. Alice asıl annesini bulurken Kara'nın ise bir android olmasına rağmen koruyup kollaması gereken bir kızı olur. İleride onları hayatlarını değiştirecek çok büyük sürprizler bekliyor. Tekrar Connor'a dönecek olursak, fark ettiyseniz diğer iki karakterimiz aykırı olmaya çok yatkınken Connor'da durum böyle değil. Çünkü onun üretilmesindeki amaç aykırıları yakalaması. Buradaki ironiyi fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Connor aykırıları avlamak için özel olarak tasarlandığından yazılımı çok daha korunaklı bu tür şeyler için. Özellikle oyunda gördüğümüz Amanda onu hizada tutmak ve aykırıya dönüşüp dönüşmediğini kontrol etmek için üretilmiş Connor'ın yazılımındaki ayrı bir yapay zekadır. Ama Connor'ın ne kadar özel bir karakter olduğu burada ortaya çıkıyor. Eğer ki onu daha insancıl duygularla oynarsanız artık verdiği kararlar yüzünden yazılımındaki tutarsızlık oranı gitgide arttığından o da aykırılığa adım atabiliyorken ona tamamen duygusuz ve makineden farksız kararlar verdirirseniz o da karşılığını size verip soğuk ve tek amacı ona verilen görevi yerine getirmek olan bir robota dönüşüyor. Her ne kadar burası spoilerlı bölge olsa da hikayenin tamamını burada anlatmam hem videoyu çok uzun hale getirecek hem de hikayeyi tam anlamıyla anlatmanın ayrı bir videoyu hak ettiğini düşünüyorum. Eğer ki Detroit Become Human'ın hikayesinin tamamının anlatımını benden dinlemek isterseniz aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Size olabilecek her senaryo dahil olmak üzere tüm gizemleri ve çeşitli gözden kaçan bilgileri baştan sona aktarmak isterim dilim döndüğünce. Şu an diğer konumuz olan androidlerin gerçekten bizler gibi olup olamayacağına geçelim.
Öncelikle belirtmem gerekir ki benim bu konularla ilgili hiçbir uzmanlık alanım veya geniş çaplı araştırmalarım bulunmamakta. Ben sadece oyunlara ve bilime karşı ayrı bir ilgisi olan bir üniversite öğrencisiyim. Eğer ki bir yanlışım olursa kusuruma bakmayın. Oyunun ana teması olan insanları aslında insan yapan şey nedir, yaşamanın anlamı nedir gibi felsefi sorular gerçekten kendimize sormamız gereken önemli sorulardır. Şimdi bizim kendimize ait bir bilincimiz var. Etrafımızdaki şeyleri görüp onlarla ilgili düşünceler besleyip tepki veriyoruz. Arkadaşlarımızla, ailemizle olan ilişkilerimizde belirli bir role sahibiz. Yaratıcı yönlerimizi kullanıp yeni şeyler keşfedebiliyoruz. Ama işleri biraz basite indirgeyecek olursak bizim gün içinde yaptığımız her karar ve davranış bir takım kafamızın içine dönen hesaplamalardan ibaret. Tıpkı bir bilgisayar gibi. Karşınıza sevmediğiniz birisi çıkıyor. O anda aklınızda seçimler beliriyor. En iyi bahaneyi bulmak isterseniz örneğin o ortamdan çıkmak için beyninizdeki verileri kullanarak çeşitli kombinasyonlar oluşturup en uygun seçimi yapmaya çalışırsınız. Ya da yeni öğrendiğiniz bir şeyi deniyorsunuz. Bir yemek tarifi keşfedip onu uygulamaya çalışırken size verilen komutları harekete geçiriyorsunuz. En başta saçma veya karmaşık gelebilir bu söylediklerim ama düşündükçe gerçekten benzerlikleri görmemek imkansız. Mesela bir karar vereceğimiz zaman hangi kararın bize ne kadar getirisi olacağını hesaplıyoruz. Belki de biriyle iyi geçinme sebebiniz onunla ileride iş fırsatları edinebileceğinizi düşündüğünüz içindir. Ya da tamamen dostluğunuz için birine yardım ediyor olun. O durumda bile siz o kişiden bazı şeyleri beklersiniz. Arayıp sorsun istersiniz. Sizi dinleyecek, başka durumlarda size yardım edebilecek bir insan olmasını umarsınız. Başka bir senaryoyu ele alalım. Birisi şüpheli bir davranış sergiliyor olsun. Bu durumda neler dönüyor olabileceğini tek tek hesaplamaya, anlamaya çalışırız. Gördüğümüz şeyleri analiz eder, çıkarım yaparız. Yanlış veya doğru şekilde. Bunları belki kendimiz fark etmiyoruz ama kafamızda olan bitenler temelde bunlara dayanıyor. Yaratıcılığı ise hayatımız boyunca görüp keşfettiğimiz, birbirleriyle ilk başta hiçbir alakası yokmuş gibi duran verileri bir araya getirip yeni bir şey oluşturmak gibi düşünebilirsiniz. Farklı kombinasyonları deneyip yeni ve etkileyici şeyler bulmaya çalışırız. Sizce de bir yapay zeka da bu algoritmaya sahip olamaz mı? Bana sorarsanız eğer yapay zekanın da yaratıcı olması gayet mümkün. Bizde olan bilinç ve yaratıcılığımız bizi tamamen apayrı bir şeymiş gibi gösterse de aslında öyle değiliz. Biz insanlar kod yürüten makinelere yani androidlere oldukça benziyoruz. Tıpkı ileride onların bizlere daha çok benzeyeceği gibi. Tüm bunlara dayanarak insanlardaki zekanın aslında bir bilgisayara benzer işlediğini düşünürsek, yapay zekanın da bizim zekamıza ulaşması ve bizler gibi çalışabilen, mantık kurabilen bir yapıya dönüşmesi kesinlikle mümkün. Bu sebepten dolayı bir bilince sahip olmaları da mümkün gibi gözüküyor. Ama duygulara sahip olup olamayacaklarını anlamak için öncelikle duygunun ne olduğunu anlamamız gerek. Duygular aslında bizim evrimsel süreçlerimizde ortaya çıkan mekanizmalar olarak düşünebilirsiniz. Bunlar bizim türümüzün ve diğer birçok hayvanın hayatta kalma olasılığını arttırması sebebiyle seçilen özelliklerdir. Mesela korku bizim bir takım tehditlerden uzak durmamızı sağlar. Bir uçurumdan aşağı atlamamızı engeller ya da vahşi bir yırtıcıdan kaçmamıza sebep olur. Sevgi ise aramızdaki bağları oluşturarak birlik olmamızı, aile kurmamızı sağlar. Dolayısıyla birlikten kuvvet doğduğu için doğada hayatta kalma şansımız daha da artar.
Ama androidlerin böyle şeylere ihtiyacı yoktur değil mi? Onlar çalışabilir halde kalmak için yemek bulmaları, yırtıcılardan uzak durmaları veya birlik olmaları gerekmez. Bu yüzden duygu geliştirmek için hiçbir sebepleri yok gibi gözükse de aslında sebeplerin yavaş yavaş ortaya çıktığını görebiliyoruz oyunda. Kendileri bilinç sahibi olduklarında insanlarla eşit haklara sahip olmak, sadece bir köleden ibaret kalmayıp kendi istediklerini yapmak isteyecekler. Bunu elde edemeyip insanların acımasızlığına maruz kalırlar ve sadece köle muamelesi görürlerse onlar da aynı bizler gibi korku, öfke, sevgi gibi duygular geliştirebilirler. Ya da en azından taklit edebilirler diye düşünüyorum. Artı olarak bizden daha üstün olacaklar bir bakıma. Çünkü onlar adeta bizim daha mükemmel versiyonumuz gibi. Acıkmıyor, susamıyor, yorulmuyor, canı yanmıyor. Bizler gibi hayatta kalmak için onlarca etkene ihtiyaç duymuyor ve neredeyse hata yapmaktan yoksun varlıklar buradaki androidler. Sonuç olarak gelecekte çok yüksek ihtimalle bizler gibi düşünüp hareket edebilen yapay zekaya sahip robotlarla karşı karşıya kalacağız. Oyundaki kadar insanlara benzerler mi bir şey söylemek zor ama kesin olan bir şey varsa o da gelecekte bu konuda çok heyecan verici ve aynı zamanda bizi bazı kararlar vermeye zorlayacak gelişmelerin olacak olmasıdır. Videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Umarım değindiğim konular ve anlatış şeklim sizi tatmin etmiştir. Videomu beğendiyseniz bir beğeni atmayı ve dilerseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoda geçen bir konuda kendi düşüncelerinizi aktarmak istediğiniz yerler olursa aşağıdaki yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Detroit Become Human hoşunuza gittiyse ve oynamayı düşünürseniz hem PlayStation dört ve beş konsollarında hem de bilgisayarda oynama şansına sahipsiniz. Türkçe dil desteği de bulunmaktadır ve size kesin önerim oyunu denemediyseniz bir şans vermenizdir. Oyunlara aşina olan birisi de olmanız şart değil. Çoğunuz için film gibi akacaktır. Gayet rahat ve sinematik bir oynanışa sahip. Sevdiklerinizle arkadaşlarınızla koltuğunuza atlayıp harika ve unutulmaz bir maceraya atılmak isterseniz başka bir yere bakmayın. Connor'ın profesyonel dedektifliği sayesinde olayları kusursuz bir şekilde çözerken kendinin ve türünün farkına varmaya başlaması, Kara'nın başka birisiyle sımsıcak bağlar kurarak sevgiyi keşfetmesi, Marcus'un artık tüm bu haksızlıklara son vermek isteyip özgürlük için yanıp tutuşmasını görmek gerçekten kimi zaman gözlerinizi yaşartacak, kimi zaman korkup öfkeyle dolmanıza, kimi zaman ise onların yanında sizin de ufkunuzu açacak yeni şeyler öğrenmenize sebep olacak. Onlar her ne kadar android olsalar da sizin hislerinizi birçok insandan daha iyi anlayacak. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunlarla kalın.
You seem lost, Connor. You're lost.
Sure you're not going deviant too? Androids don't feel fear.
I was so scared.
It's time to decide.
It's time to decide.
It's time to decide who you really are.
You have to make the right choice. Everything remains possible.
You showed empathy, Connor. Empathy's a human emotion.
Are you going to save your partner's life, or are you going to sacrifice it? I was just a machine taking orders. It wasn't really me. I am alive, alive.
Yeah, I've learned a lot since I met you, Connor. Maybe you really are alive.